Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelecektir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Şimdi arkadaşlar bir iğne oyası var. Bana gelen resim olarak değil de video olarak linki atılmıştı. İğne oyalarım Dilek sayfasının sanırım. Çünkü paylaşılan sayfada o isim yazıyor arkadaşlar. Yanlışlık da olmasın. Yeşil renk kullandık. Yazmanın renginde bir de açık ton pembe kullanacağım. Aslında gelen şimdi videoyu göreceksiniz. Çok şık, çok güzel olmuş. Şimdi gösterelim. Gördünüz mü arkadaşlar? Aralara iki tane yeşil yaprak gibi bir nokta yapılmış. Motifler yapılmış. Bu bir iğne oyası. Sayfa iğne oyalarım Dilek. Gelen video bu şekilde. Bu arada beğenimizi yapalım arkadaşlar. Şimdi bunu iğne oyasını tığ oyasına çevireceğiz. Gördüğünüz gibi görünümü böyle. Ben çok fazla renk kullanmak istemedim arkadaşlar. Bu iki rengi kullanarak yapacağım. Arada da öyle gördüğünüz gibi aynı videoda da olduğu gibi küçük böyle pıtırcıklar var yeşilden. Ben açık ton pembeyle yapıp kenarında bu şekilde gideceğim. Tunus tekniğiyle yaptım. Çok da güzel oldu. Motifler birebir de benzedi bence. Bizden bu çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tığ hali de bu şekilde oldu. Şimdi altı çok kolay. Yazmanın renginde gidilmiş. Ben 6 tane tığ battı verdim bu araları. Bütün aralar aynı olacak. İpimi tığ battısına sabitliyorum. 18 adet zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve 18. Aynı tığ battı içerisine girip 18 adet zincirimi kapatıyorum. Şimdi araya 6 tane tığ battı boşluğu vereceğim. 2 zincir çekip yandakinde kapattım. Bu 1. 2 zincir çekip yandakinde kapattım. 2. 2 adet zincir çekip yandakinde kapattım. 3. 2 adet zincir yandakinde kapattım. 4. 2 adet zincir yandakinde kapattım. 5. 2 adet zincir yandakinde kapattım. 6. 6 tane tığ battı boşluğu verdim ve yine 18 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Aynı tığ battı içerisine girip 18 adet zincirimi kapatıyorum. Ve yine 6 tane boşluk veriyorum. 2 zincir yanda kapat 1, 2 zincir yanda kapat 2, 2 zincir yanda kapat 3, 2 zincir yanda kapat 4, 2 zincir yanda kapat 5, 2 zincir yanda kapat 6 ve yine 18 tane zincir kapatacağım. Alt kısmımız hep bu şekilde gidecek arkadaşlar. Bu şekilde dallar hazırlayacağız alt kısmına. Ben aralarına 6 tane boşluk verdim. Sizler istediğiniz boşluğu verebilirsiniz. Evet, videoda olduğu gibi bir tane motif yapılmış. Araya 2 tane yaprak motifi bırakılmış. 2 dal bırakılmış. Tekrar motif. Yani bir motif yapılmış, 2 bırakılmış, tekrar motif. Ben de aynı videoda olduğu gibi yapacağım. Sizler tabii isterseniz araya bir tane yaprak kısmı bırakabilirsiniz. Şimdi bu yuvaya giriyorum. İpimi sabitliyorum. Dediğim gibi açık renk ipimle yapacağım ben. Bir zincir çektim. Yuvaya girdim. İlmek aldım. Dibinde zincir çektim 2. Yuvaya girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim 3. Yuvaya girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim 4. 4 tane ilmeğimiz var bu noktada tığımda. Şimdi ipin ucunu aldım, 2 çektim. İpin ucunu aldım, 2 çektim ve 2 çektim, geriye gittim. Bir zincir çektim. Bu birinci ilmeğim. Dibindeki yuvaya girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim. Yandaki yuvaya girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim. Burada son yuvam var. Oraya da girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim 4. Ama artıracağım. Son yuvama bir kez daha girip ilmek alıp dibinde zincir çekiyorum. 5 oldu. İpin ucunu aldım, 2 kapattım. İpin ucunu aldım, 2, ipin ucunu aldım, 2, ipin ucunu aldım, 2. Bir zincir çektim. Bu birinci ilmeğim. Dibindeki yuvaya girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim. Yandaki yuvaya girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim. Yandaki yuvaya girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim. Yandaki son yuvama girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim. 2, 3, 5. Son yuvama bir kez daha girip ilmek alıp artırıyorum, 6 yaptım. İpin ucunu aldım, 2 kapatıyorum. İpin ucunu aldım, 2 kapattım. İpin ucunu alıyorum, 2 kapatıyorum. İpin ucunu alıp 2, 2 kapattım. Bir zincir çektim. Dibindeki yuvaya girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim 2. Yandaki yuvaya gir, ilmek al, dibinde zincir çek 3. Aynı işlem 4, 5, 6. 6. yuvama bir kez daha girip ilmek alıp dibinde zincir çekiyorum. İlmeğimi 7 yapıyorum. Şimdi ipin ucunu alıyorum.
2 kapattım. İpin ucunu alıp 2, ipin ucunu alıp 2, 2, 2, 2 kapatıp geriye gittim. Bir zincir çektim. Dibindeki yuvaya girdim, ilmek aldım. Dibinde zincir çektim 2. Yandaki yuvaya girdim, ilmek aldım. Dibinde zincir çektim 3, 4, 5, 6, 7. yuvama girdim, ilmek aldım. Dibinde zincir çektim 7. Şimdi bu 7. yuvama bir kez daha girip ilmek alıp dibinde zincir çekiyorum. İlmeklerimi 8 yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi ipin ucunu alıyorum. 2 kapattım. İpin ucunu alıp 2, 2, 2, 2, 2, 2 kapatıp geri gittim. Şimdi artırma bitti arkadaşlar. Buradan sonra keseceğiz. İlmeğime bir zincir çektim. Dibindeki yuvaya değil, ikinci yuvaya giriyorum. İlmek alıp dibinde zincir çektim 2. Yandakine gir, ilmek al, dibinde zincir çek 3. Yandakine gir, ilmek al, dibinde zincir çek 4, 5, 6 ve 7. Toplamda 7 oldu. İpin ucunu aldım, 2 kapattım. İpin ucunu alıp 2, 2, 2, 2, 2 kapattım. Bir zincir çektim. Bakın dibine değil, yandaki yuvaya giriyorum. Hemen dibine değil, yandaki yuvaya girip ilmek alıp dibinde zincir çektim. 2, 3, 4, 5. Bu sefer de 6 oldu. İpin ucunu alıp 2, 2, 2, 2, 2 kapatıp geriye gittim. Bir zincir çektim. Dibindeki yuvaya değil, yandaki ikinci yuvaya girdim. İlmek aldım, dibinde zincir çektim. 2 oldu ilmeğim. Yandakinden 3, yandaki yuvadan 4, son yuvadan 5 oldu ilmeğim. İpin ucunu aldım 2, ipin ucunu alıp 2, 2, 2 kapatıp geriye gittim. Bir zincir çektim. Dibindeki yuvaya değil, ikinci yuvaya girerek ilmek aldım, zincir çektim. 2, 3, 4. İpin ucunu al 2, ipin ucunu alıyorum. 2, ipin ucunu alıp 2 kapatıyorum. Bir zincir çekip dibindekine değil, yandaki yuvaya girdim. İlmek aldım, dibinde zincir çektim. Yandakine gir, ilmek al, dibinde zincir çek. 3 oldu ilmeğim. 2, 2 çektim. Bir zincir çektim. Dibindekine değil, yandakine girdim. İlmek aldım. Dibinde zincir çektim. Her ikisini birden kapatıyorum. Son iki ilmeğim. Bir de zincir çekip ipimizi kırıyoruz. Motiflerimizin yapım aşaması bu şekilde arkadaşlar. Bundan sonrası Burada olduğu gibi kenarını yapacağız. Sonra ara yapraklarını yapacağız. Alt zeminde kullandığımız ipi alıyoruz arkadaşlar. İpimizi tığımıza sabitledik. Şimdi bu yaptığımız motifin kenarına bununla gidiyoruz. Buradan giriyorum dibinden. Buraya ipimi sabitliyorum. Hemen bir üst sıradaki yuvaya giriyorum motifteki. Yerler belli ediyor zaten kendini. Buraya bir sık iğnesiyle giriş yaptım. 2 adet zincir çektim. Bir üst sırada kapattım. 2 adet zincir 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 bir üst sırada, bu şekilde kenarını gidiyoruz. Bir üst sıra, 2 adet zincir bir üst sıra, 2 adet zincir bir üst sıra, 2 adet zincir bir üst sıra, 2 adet zincir, bakın tepe kısmına geldim, kapattım. Şimdi bu tarafa döneceğiz. 2 adet zincir bir alt sıraya indim. 2 adet zincir bir alt sıra. Bu şekilde karşılıkları zaten tam battığımızın yuvalarda yerini gayet belirgin arkadaşlar. Bakın batacağımız yerler. Hiç boşluk bırakmadan hemen 2 zincir bir alt sıradaki yuvaya kapatarak iniyorum. Bu şekilde son yuvaya da girdim. Şimdi buradaki dalın içerisine, yuvanın içerisine zincirin bir sık iğnesiyle girdim. Bir de zincir çekip ipimizi kestik. İşte bu kadar. Bunları da temizleyelim. Şimdi arasındaki o yapraklarda küçük küçük şeyler yapılmış arkadaşlar bu şekilde. Aynı buna benziyor. Gördünüz siz de. Şimdi girdim. İpimi sabitledim. 4 zincir çektim. Başına 2 aldım. Yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Son 2 ilmeğimi tutuyorum. Başına 2 alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Son 3 ilmeğimi tutuyorum. Başına 2 alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Toplamda 4 trabzan oldu çektiğim zincirle beraber. İpin ucunu alıp hepsinin içinden geçtim. 1, 2 zincir çektim. İpimizi kestik arkadaşlar. İplerimizi temizleyelim.
Bu şekilde. Elimden geldiğince anlatmaya, benzetmeye çalıştım, gayret ettim arkadaşlar. Gayet benzedi motifleri. Sadece onun renk renk oluşu belki farklı gibi gelebilir ama birebir benzediğini düşünüyorum. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.